Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası kırk sekizinci bölümde Kaya'nın vurulma sahnesi çekiliyor arkadaşlar. Prova yapılıyor. Şehmuzlar Ferit'lere silahlar çekilmiş. Mafya babası Şehmuz Korhanlar ailesine yeni darbeler vuracakmış arkadaşlar. Şu an sahneleri çekiliyor. Kamera arkası yeni görüntülere geldi arkadaşlar. Prova çalışması yapılıyor. Kamera arkası sıcak görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Sizler de tabi neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz var arkadaşlar. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Dizi Haberleri.